Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir kere Rolden, Lord Denzel'den görmüştüm. Herhangi bir karakterle şey girerseniz, mesela ben sekiz bit alacağım yeni açılımıyla. Hayır, tek hesaplaşmaya girdim. Bir dakika arkadaşlar, oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kazandım ve geldim. Evet, yanlışlıkla yapmışım şöyle. Dostluk maçı. Cam grab. Şu elmas kapmaca diyeceğiz. Mesela ben sekiz bitten girdim falan arkadaşlar. <clears throat> Burada herhangi bir karakterden girseniz de e, mister P oluyordu ama bende olmayacak arkadaşlar. Bu şu an bende yok. Galiba Brawl Stars şey getirdi. Ee, yine bir şeyler getirdi. Bakın şurada yok. Yani arkadaşlar Lord Denzel'de vardı ve şu an yok. Ve şu Crow'un çantası. Lord Denzel başka bir karakterin diyordu ama o Crow'un çantası arkadaşlar. Şurada çantalar falan var. Ay, abi içeri girebilir miyim? Aa. Ama arkadaşlar burada yok şu anda. Şu anda yok. Yani yok arkadaşlar. Yani yok. Yok işte. Neyse şurada da bir tane daha vardı. Orada da ee, şey oluyordu. Şurada ha orada vardı ya. Vardı. Vardı. <laughs> Hayır, kaçırdım. Hayır. Şurada kayabilsek çok güzel olurdu. Vii diye kayardık. Hadi gel, gel lan lo. Gel lan lo. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Aha geldi arkadaşlar. Ben montaj bilmediğim <laughs> için burayı montajlayamayacağım. Evet. Şunları alayım. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Geri sayım. Kendimi nasıl öldüreceğim? Aa! Buradan yirmi tane birik, çok biriktirirsek iyi olurdu. Allah. Aha pil azalıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunu yayınlarım herhalde. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok kısa oldu. Hoşça kalın. Aa, oyun dondu. Ha. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye bye.